Evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümdeyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar.
Evet, bu hafta İntikam üçlemesinin kaçıncısını izledik? Sonuncusunu izledik. Chinjeolhan geumjassi. <laughs> Orijinal ismi, İngilizce ismi Lady Vengeance, Türkçe ismi İntikam Meleği. Kaç yapımı? iki bin beş yapımı, yaklaşık iki saatlik bir film. Dediğim gibi İntikam üçlemesinin son filmi. Park Chan-wook yönetmenliğinde çekilmiş. Enteresan, ilginç, garip, tuhaf, eğlenceli, insanı tuhaf durumlara sokan bir film. Yani aslında Oldboy ya da öncesinde Sympathy for mister Vengeance filmini falan izlediyseniz çok benzer üslupta olduğunu düşündüm ben filmin. Yani bayağı Park Chan-wook demiş gibi sanki film, hani bayağı böyle kendine ait bir anlatım tarzı var gibi geldi bana. Yine intikam odaklı. Zaten İngilizce ismi direkt, hatta Türkçe ismi de direkt bu şekilde verilmiş.
İntikam Lady'si.
Aynen. <laughs> Ama orijinal ismi, yani orijinal isminin çevirisi İyi Kalpli Gumca. Gumca karakterinin ismini direkt filme koymuş. Evet, intikam odaklı dedik. Çocukların kaçırıldığı bir film izledik. Sanırım Güney Kore'de bu çok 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 büyük bir problem. Ben daha fazla uzatmayayım. Bunlara zaten değineceğiz. Hep beraber filmi konuşalım. Ne hissettik, ne anladık.
Abi film güzeldi. Bahsettiğin şeyi direkt hissediyorsun zaten yönetmenin şeyini. Ee, mesela daha Sympathy for mister Vengeance'ı izlemedim ama tabii ki Oldboy'u hepimiz aşağı yukarı izlemişizdir diye tahmin ediyorum. Ve ben sadece şey değil, genel olarak Kore sinemasında şey var. Böyle intikam şey çok işleniyor gibi geldi bana. Ve bir de seri katil olayı. Bilmiyorum hani bunu şeyde de çok gördük ya. Hem Memories of Murder'da vardı hem bir de en son izlediğim Şeytan'ı gördüm. I Saw the Devil.
Evet, aynen.
Hatırladık tabii canım.
Evet, zaten oradaki karakterimiz de aynı karakterimiz, kötü karakterimiz.
<laughs> Sen devam edeceğim diye bir şey demedim.
Çok pis oynamış gene. <laughs>
Abi evet ya, adam zaten şey yönetmen üç filminde de yani çok fazla aynı aktörleri kullanıyor.
Aynen.
O yönden de bir zaten şey var çevresi. Zaten bizim şeyi de gördük. Parazit filmimdeki başrol oyuncusunu. Burada ama kısa bir sahnesi vardı yani.
Evet. Çok küçük bir sahne vermişlerdi aynen.
Çok küçük bir sahne vermişler evet. <laughs> Ne diyorduk? Ha, Kore sineması. Seri katil var. Bir de intikam şey çok işleniyor. Mesela filme başladığında ilk başta şey zannediyorsun ya, kadın ağır bir böyle sosyopat, psikopat gibi böyle on üç yıl boyunca rol yapmış gibi. Hani film bize öyle anlattığı için ilk başta suçluymuş gibi görüyoruz biz de. Ama sonra hafiften hafiften böyle bir şeyler veriyor. O planı çok güzel yapmış. Ee, onu çok güzel gösteriyor. Ya sizi filmin sonunda böyle çok şaşırtma yok açıkçası. Hani bir yerden sonra hani anlattığında hikaye "Aa, tamam böyleymiş" diyorsun da ters köşe yapmak için yapmamış. Onu beğendim yani. Hani böyle her şeyi öyle gösterip gösterip bir anda "Aa, sürpriz bak katil oymuş" gibisine yapmadı. Onun detaylarını ufaktan ufaktan verdi bize. Hani şey seyirci biraz kendi çözsün diye. Yönetmenin bu tarz yaklaşımını ben çok beğendim diyeyim. Böyle başlangıç yapayım.
Abi ben de Şu şekilde düşünüyorum. Yani diğer izlemiş olduğumuz Güney Kore filmlerinde de toplumsal yapıya dair çok güzel çıkarımlarda bulunabiliyorduk. Aynı şekilde bu film de bize aslında sizin de değinmiş olduğunuz gibi Güney Kore toplumuna dair bazı anlatılar içeriyor. Fakat asıl başarısı senin de bahsetmiş olduğun gibi kurgusu. Yani filmin işte ben ters köşe yapayım, şöyle bir anda herkes şok olsun, kötü karakteri saklayayım, hiç kimsenin beklemediği birisi olsun, başrolüm şöyle gelişsin, çok büyük duygusal travmalar yaşadığı için onun o hikayesini ortaklık yediğim gibi dertleri yok. Yani alışılagelmiş olan intikam filmlerine çok farklı bir yapı içerisinde ve karakterin inşa ederken kullanmış olduğu üslup çok özgün. Ben başka böyle bir film hatırlamıyorum açıkçası. Yani hem yapmış olduğu flashback hem sahne geçişleri ve bu geçişleri yaparken kullanmış olduğu kamera yöntemleri, çekim teknikleri, her şey çok güzel bir ahenk içerisinde çok özgün ve sıra dışı bir hissiyatla size sunulmuş. Yani film bu sebepten ötürü sizi çok içine çok çekiyor, oldukça sizi sarıp sarmalıyor. Yani teknik olarak benim oldukça hoşuma gittiği için bunlara değindim. Konuya dair sizin söylemek istedikleriniz varsa buyurun.
Ben de şunu söylemek istiyorum. O şeyi ben de fark ettim. Böyle hızlı geçişler, o sahne geçişleri falan. İlk başta inanılmaz hızlı bir akış var ve filmin kırk dakikası falan geçivermiş oluyor yani. Acayip bir keyif veriyor film izlerken. Olayı anlamaya, karakterleri anlamaya, çözümlemeye, nedir ne değildir anlamaya çalışırken böyle bir anda geçivermiş oluyor. Ve işin garip tarafı filmin ikinci aşaması da bir o kadar aslında yavaşlamış, durağanlaşmış bir havaya giriyor. Hatta renkliyken ve renkleri oldukça güzel kullanırken ikinci aşamada siyah beyaz bir anlatı tarzı var ki bundan sonra zaten artık yüreğimizin soğuduğu mu diyeyim. Yani filmin birinci saatinde biz karakteri yakalanmış bir halde görüyoruz. Daha bir saat olmuş. Hani düşün ya da yani bir saat on dakika mı öyle bir şeydi. Hani bundan sonraki aşamada siyah beyaz görüyoruz ve düşünün yani yakaladıktan sonra neler var, nasıl bir psikoloji var, nasıl sorgulamalar var. Hani bunları izliyoruz. Yani filmin ilk aşamasıyla ikinci aşaması arasında aslında böyle de bir fark var.
Burada intikam özelinden gitmekle beraber bir de şöyle bir durum var. Aslında insan aklında büyütüp hayalini kurduğu, sürekli o ana erişmeye çalıştığı süreç esnasında sürekli heyecan içerisinde bir amacı olan bir yolda devam edebiliyor. Fakat mesela ona ulaştıktan sonraki aşamayı güzel söyledin Gözlüklü Bey. İşte ondan sonrasında yapılacak hadiseler, hayatın belki bir noktada anlamsızlaşması, yeni bir amaç arayışı, kılı olan bir sorgulama da filmde bence sunulmuş diye düşünüyorum. Ki genel olarak öyledir. İnsan ulaşamadığının müştakı diyelim, yani böyle ihtiyaç sahiplisi, isteklisi olur. Ulaştıktan sonra da o şeyin nankör olur diye bir laf var mesela. Bu filmde de mesela öyle bir şey var. İntikam o kadar hayalinde özene bezene, planlı, süslü bir şekilde kurguluyor, hayal ediyor ki sonrasında bunun farklı bir yöne ulaşmasıyla beraber hatta tiyatral bir havada katıyor bütün işte o çocukların aileleriyle buluşuyor, görüşüyor, onları ayarlıyor falan ama ondan sonrasında böyle bir sönme mi diyelim? Hani farklı bir husus oluşuyor. Hele ki özellikle filmin sonuna doğru o ailelerle beraber oturmuş oldukları masadaki atmosferi düşündüm yani. Ve herkes böyle bir ne oldu şimdi falan gibi bir havadaydı bence diye düşünüyorum.
Ben şöyle düşünüyorum orada. Ya sanki aileleri işin içine katması biraz spontane gerçekleşti gibi. Ya benim anladığım o. Belki öyle değildir. Baştan biliyordur da o şeyleri gördü ya, çocuklardan aldığı hatıralık böyle her öldürdüğü çocuktan misketten uyandı kız. Sonrasında başka çocukları da öldürdüğünü anladı ve oradan bağladı gibi hissettim. O yüzden o dediğiniz geçiş var gibi. Öncesi çok planlı giderken aileleri işin içine katması ve şey biraz spontane gerçekleşmiş. Belki bu hissin şeyi de kaynağı da olabilir diye düşünüyorum.
Peki burada ben şunu sorsam, burada aileleri hikaye olarak, yani karakter olarak değil, hikaye, senaryo olarak aileler işi işin içine katmanın sebebi neydi? Bu tek başına bir hikaye olarak devam etseydi nasıl olurdu? Ya da öyle neden devam etmedi? Bunu sorsam.
Abi tek başına çok kişisel olurdu da bu biraz daha toplumsal bir katarsise dönüşmüş gibi hissettim ben. Hani hepimiz temizleniyoruz bu duygudan. Öbür türlü çok fazla kişisel mücadeleye girecekti. Herkes onunla bağ kuramayabilir. Tabii ki hani çocuk tek öldürmesi falan bununla hani katili sevmeyecek zaten. Kızı destekliyor o taraftan ama böyle birçok kişiyi katması işin içine. Yani farklı farklı insanlar da olsa hepsi aynı işi yaptı abi. Hepsi intikamını aldı yani. Oradaki olay sadece kadının intikamı değildi. Yani zor şartlar altında kişiden bağımsız iyi, iyi, kötü, zengin, fakir. Abi orada artık ayrım kalmıyor. Çok içgüdüsel bir şey devreye giriyor ve hepimizi eşitliyor. Yani ben öyle düşünüyorum.
Ben de buna değinecektim ki Bey'e bu noktada katılıyorum. Yani burada hikayeyi biraz daha genişletmekten ziyade farklı bir pencere açmak için bence bunu yapmış. Yani burada tek bir karakterin yaşamış olduğu büyük travma, yani hem kızın ayrı kalması hem de işlemediği bir suçu üstlenerek on üç sene hapishanede büyük zorluklarla yaşaması vesairenin intikamı değil. Burada sırf kişisel istek ve arzular için çok büyük zararlar veren fakat buna rağmen toplum tarafından saygıyla görülen bir karaktere alışagelmiş olduğumuz modern yasalar ya da hukuk sistemiyle cevap vermek mi yoksa insani olarak içimizde beliren o hayvani güdülerle mi karşılık vermek sorusunu aslında aramış diye düşünüyorum ben filmin bu noktasında. Yani film izleyen bir kişi böyle yaptığında mutluysa eğer muhtemelen o hayvan içgüdüye oy verecektir. Öbür türlü hayır bunlar yanlış yaptı, her ne olursa olsun adalete teslim edilmesi gerekiyordu diye düşünen kişi de bunu düşünecektir. İşte bu soruyu sordurmak, bu pencere açmak için bence böyle olmuş diye düşünüyorum ki müfettişin de ailelerle beraber olması bence bu noktada önemli bir nokta, karakter gösterimi.
Bence de o sorgulamaya özellikle filmin üzerinde durmuş, yani film bunun üzerinde durmuş diye söyleyebilirim. Ben de sana katılıyorum bu hususta. Hani her halükarda adalete teslim edilmeli miydi derken burada adaleti de aslında sorgulatıyor. Adalet aslında insanların beklemiş olduğu neticeleri yapıp onların içerisindeki yangını söndürebiliyor mu? Onların yaralarına merhem olabiliyor mu? Toplumu huzura kavuşturabiliyor mu anlamında bir sorgu da oluşturmuş bence diye düşünüyorum.
Bu noktada adaletin aslında başarısız olduğu filmin kendisinden ispat. Çünkü gerçek katil olmamasına rağmen ben katilim diyen kişi cezalandırılmış fakat gerçek katil dışarıda başka çocukların canına kıymaya devam edebilmiş.
Ben de bunu şunun için sordum. Bu hisse siz de katılıyor musunuz diye açıkçası. Aşağı yukarı sanki böyle bir katılım gördüm. Teşekkürler <laughs> falan diyor.
Ben de sanki Güney Kore'de böyle bir kanayan yara olduğunu düşündüğüm için yönetmen biraz iç soğutmak istemiş gibi bir hisse de kapıldım. Yani orada aslında dahil olan ailelerle birlikte bireysel bir kavgadan çıkıp topluma yaymış ve renkler siyah beyaz bir hale dönüşmüş. Aslında burada Keklik'in dediği gibi orada bir zengin fakir ayrımı, renk ayrımı, farklılık ayrımı ortadan kalkıyor ve ortam tamamen siyah beyaza dönüşüyor. Hani böyle bir yönetmen gerçekten bunu amaçladım bilmiyorum ama bu yaraya böyle bir iç soğutma ile sanki bir böyle katkı sağlamak istemiş gibi geldi bana. Ve ayrıca adalet sorgusu da hakikaten çok durağan bir halde böyle insanı gerçekten filmdeki o durağanlığı da gayet vermiş. Durağan bir halde bayağı sorgulatmış aslında.
Abi ben karakteri çok beğendim. Neden? Mesela dedim ya rol yapıyor. Neden yapıyor? Aslında suçlu değil. Tamam bir intikam şeyi olabilir. Ama çok başarılı bir seviyede götürüyor onu. Ne demek yani bu? İki tane rol çiziyor ya. Yani hapishaneye girdikten itibaren melek gibi bir insana dönüşüyor. Herkese yardım ediyor. Ama o yardım etmesinin sebebi ne? Dışarı çıktığında ondan o şeyi istemek karşılığı. Yani kadın dışarıdaki planı için on üç yıl hapishanede her şeyi yapmaya okey yani. Bütün her şeye insanlara yardım ediyor, yapmayacağı şeyleri yapıyor. Çok pislik bir kadın vardı, ona güya yardım ediyormuş gibi gözüküyor. Onu da öldürüyor, öyle gösteriyor. O yönden hani dedik ya, iki şeyini çok güzel göstermiş. Hani nazik kalpli bir kadınla bir de cadı diye tanımlanan kişi, ikisinin de hani içerideki karakteri dışarıdaki karakteri çok güzel oturmuş ama filmin sonunda özellikle kızı işin içine girdikten sonra o cadı rolünü biraz şey yapıyor, sendeliyor orada. O yine kızından kaynaklı bir yumuşama olduğunu düşünüyorum. Ya oyunculuk da o yüzden çok başarılıydı bence bu kadın özelinde.
Burada katılıyorum. Bir de seni desteklemek için birkaç farklı noktaya değinmek istiyorum. Film içerisinde görmüş olduğumuz iki farklı büyük nokta da var. Birincisi din. Farklı, senin dediğin gibi hapishaneye girdikten sonrasında melek gibi davranan kişi dini de çok fazla oynuyor. Hatta bu sefer ötürü bir rahip var. Fakat çıktığında onun istemiş olduğu gibi davranmadığı için bu sefer bu rahip sırf para uğruna kişinin aleyhine çalışmaya başlıyor. Yani burada dini temsil eden karakterin böyle bir hızlıca dönüş gerçekleştirmesi, çıkarları uyuşmadığında insanların aleyhine çalışabileceğini göstermesi önemli olduğunu düşünüyorum. Yani Güney Kore dine bakış açısı. Ve aynı zamanda ilk kötü pislik adamın yanına gitmek zorunda kalmış olduğu nokta var biliyorsunuz, bir telefon görüşmesi. Yani yaşamış olduğu melek sürecinde işte ailesinin yanına gidemeyeceğini bahsediyor ve çok daha kötü bir adama mahkum kalıyor. Bu da muhtemelen toplumsal baskıları işaret eden kısa ama önemli bir sekansıydı. Bir de dikkatimi çeken şu var. Bu adam çok pislik olmasına rağmen bu baş karakterimiz çok opportunist bir şekilde tamamen o an işine gelen şey neyse, mecbur neyse sesini çıkarmadan kabullenip geleceğe öteleyerek mevcut duruma katlanabiliyor. Bunu çok iyi vermişler. Özellikle yemek yeme sahnesi vardı hatırlıyorsanız o sahneyle. Yani hani tasvip etmiyorsunuz, belki doğru bulmuyorsunuz fakat oradaki o oyunculuk ve karakteri eklemiş olduğu anlam anlamı itibariyle hani ağzınız açık kalıyor. Ulan çok iyi, çok başarılı falan diyorsunuz yani.
Yani ekstra katacağınız bir şey yoksa şeyden bahsetmek istiyorum da ben bir de yönetmenin çekimi ve editlerini çok beğendim. Böyle hem bazı sahnelerde karakterler sizle konuşuyormuş gibi gösteriyor. Direkt kameraya karşı konuşturuyor. Sizi içine çekiyor. Hem de bazı sahnelerde kim kimle diyalog halinde, kimler aynı ortamda karıştırıyor. Yani mesela birine bakıyor diyor. O anda bir anda bir başka sahneden karakteri gösteriyor. Bunu birkaç yerde var. Şimdi tabii görsel gösteremeyeceğim için havada kalabilir. Sizin o kafa karışıklığınızı çok güzel kullanıyor. Bu da işte özellikle şey vardı. Ailelerin izlediği sahne de çok iyiydi. Bak orada da çok güzel bir edit vardı. Hepsinin önce bir şey sahnesini gösteriyor. Tepki sahnesini. Yani bize o sonradan olacak şeyi gösteriyor. Sonrasında o olaya nasıl getirdiğini de göstermesi. Film içerisinde o bahsettiğimiz bu film özelinde sürrealizmi çok güzel göstermiş. Böyle hayalperestlik, hayalperest tarzı filmler, hatta bir tane de kurdu vurduğunu gö- düşünüyordu ya kadın. Mesela diğer filmlere bakarsan yönetmen diğerlerinde böyle sahneler ben hatırlamıyorum en azından şey Oldboy'da falan. Daha gerçekçi bir filmdi ama bu sürrealizme kaymış gibi hissettim.
Bu arada sanırım resimlere falan da atıflar var şeyde, filmde. Hatta Lady of Sorrows, tam hatırlayamadım ama onunla ilgili özellikle kadının yüzünün parladığı sahnelerde falan ona atıf olduğu falan söyleniyor. Sonra birkaç şey vardı da <laughs> gene not almadığım için tabii tembel ben. Daha yayının başında açmıyorum şeyi. Tabii bunları da evet, aynen.
Onları da dinleyicilerimiz araştırsın. Her şeyi de biz söylemeyelim kardeşim.
<laughs> Bakın dinleyiciler.
<laughs> Biz size yolu gösteriyoruz arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Böyle al şeyler varmış, atıflar. Bir bakıverin onlara. <laughs>
Aynen böyle böyle bir şeyler diyorlar yani.
Evet. Yani bu hakikaten herkesin dikkatini çekmiş benim anladığım kadarıyla. Bu sahne geçişleri, kurgular falan. Gerçekten inanılmaz akıcılık katmış filme bir de. Böyle aniden hızlı hızlı geçiyor, her şey olup bitiyor. Bir anda hikayeyi anlatıyor, bir anda olaya geçiyor, başka bir olaya. Sonra tekrar dönüyor, geçmişe dönüyor. O karakterin nasıl e, onunla tanıştığını anlatıyor. Çok kısa böyle özet geçiyor falan bilmem ne cart curt. Acayip bir şey vardı orada da mesela. İntikam sürecinin hazırlanması. Böyle mutfakta sanki hızlı hızlı salata hazırlıyormuşsun gibi falan. Çok hoştu yani.
Özet olarak şunu söyleyebilirim. Ne zaman Güney Kore sinemasından bir şey izlediysek, bir örnek izlediysek her zaman çok beğendim, çok memnun kaldım. Bu adamlar gerçekten çok iyiler yani bu hususta.
Kesinlikle ona ben de katılıyorum. Her izlediğimizde ya iyi ki bunu da listeye almışız diyorum yani. O yüzden hatta şimdi düşünüyorum bir sonraki Güney Kore filmi ne seçsek diye kafamda kurmaya başladım yani. O kadar etkilendim genel olarak.
Benim yanlışlıkla izlemiş olduğum bir Güney Kore filmi vardı. Bu da o da intikamla alakalıydı.
<laughs>
Bir seri katil vardı orada da. <laughs> O da çok başarılıydı.
Memories,
İsterseniz onu izleyebiliriz.
Memories of Murderer mıydı seninki? Öyle bir şeydi sanki.
Evet, Murderer'dı. Ufak bir e, kelime farkından kaynaklı olarak en başta onu izlemiştim ben sayın dinleyenlerimiz.
Aynen. <laughs>
Daha sonrası orijinal filmi izlemiştim. Ama ilk izlediğim film de çok başarılıydı. Güney Kore sinemasından. Orada bir seri katil ve işte bir intikam süreci vardı. Yani adamlar yapıyorlar bu işi yani. Bence gayet başarılılar.
Başarılar diyor.
Zaten Bu da şunu gösteriyor. Yani işte doksanların sonunda, iki binlerin başında, iki bin onlu yıllarda bu tarz filmleri çektikleri için bugün daha da güzel yapımlar elde edebiliyorlar. Yani bu kültürü geliştirmişler. Bizim bugün o seviyede bir film çekemememiz sebebi maalesef öncesinde buna benzer yapımlar yapma tecrübesi edinmemiş olmamız diye düşünüyorum. O kültürü geliştirememiş olmamızdan kaynaklı. Kendimize has özgün yapımızı ortaya koyacak olan gelişimi maalesef devam ettirememişiz Yeşilçam'dan sonra diye düşünüyorum.
Evet, katılıyorum. Buradan tüm sinemacılar <laughs> diyor. Evet.
Sadece Güney Kore film alanında da değil, bin dokuz yüz elliden sonrasındaki aynı şekilde çıkmış olduğumuz yoldaki ilerlemesiyle de diye bağlamak isterdim ama bence puanlamaya geçelim.
Evet. Güney Kore'ye puanımız dokuz buçuk. <laughs>
Eurovision'dan alkışlarla uğurluyoruz.
Bu arada şöyle, Güney Kore deyince hep aklıma şey geliyor. Dünyadaki ortalama internet hızı en yüksek olduğu ülke. Geçen de Türkiye alakalı bir veriyi okudum. seksen bir tane internet hizmeti sağlayan ülke arasında yüz sekizinci olmuşuz.
yüz, aynen yüz civarında.
Evet, buna rağmen ücretlendirme politikasında neredeyiz? Kim bilin bakalım. Birinci sıradayız. Yani ücretlendirme politikasında en
Helal bize. He.
İşte bu, işte feraset, işte
pahalı ve en yavaş.
Bu da kayyum müziği girmeden şey yapalım isterseniz.
fazilet, işte cesaret.
Hadi. <laughs>
Hadi aynen.
Çekmiyor, çekmiyor. İnternet olmadı.
Evet. <clears throat> Bizden sonraki, bizden sonra
Zaten din-, dinleyicilerimiz fark etmiştir, böyle çok fazla ses gidiyor, kopuyor falan. Çok yansıtmamaya çalışsak da.
Evet maalesef ya bizden sonraki internet hız- hizmeti sağlayan hızdaki ülkelerde işte mızraklı uçak avlamaya falan çalışıyorlar yani.
Eyvallah. Lady Vengeance'ın <laughs> ardından böyle bir yorum.
<laughs> mister Vengeance olacak şimdi.
Evet.
Adam mister Wellness olarak geri dönecek herhalde. O zaman puanlamaya mı geçiyorduk?
Aynen öyle. Artık evet ya, tam geçittirmediniz <laughs> falan diyor.
Ne yapıyorduk?
Hadi geçelim.
Ama şunu konuşmadık, yani konuşacak değil ama söylememiz gerektiğini düşünüyorum.
Gerçekten geçittirmiyor.
<laughs> Geçiştirmeyeceğim.
<laughs> Aynen.
Bir de affetme süreci var idi filmin sonunda. Yani bunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Değinmek gerekiyor bence. Yani kişinin hem kendini affetmesi. Çünkü biliyorsunuz film boyunca sürekli olarak dua eden bir karakter görüyoruz. Yaşadığı günahları kefaretini çekmekle alakalı uzun uzun tiratlar söylenen bir karakter görüyoruz. Film, ama filmin sonunda bununla alakalı hem kızın nazarından ve kendi iç dünyasında affetmekle alakalı bir durum da vardı. Bence bu da önemliydi. Değinmek istedim.
Ya aslında orada ben affetmek değil de şey hissettim. O son sahneyi söylüyorsan eğer, yaşamak istiyorum artık. Yani bunun adı affetmek mi olur? E, artık kendi halimde takılmak mı olur? Ben artık yaşamak istiyorum cümlesini kurmuş gibi geldi bana diyor ve
İntikam yükünden kurtulmak da diyebiliriz.
heh, heh, aynen belki o anlamda bir şey olabilir. Evet, artık geçiyorum puanlamaya. Yani Lady Vengeance. Evet arkadaşlar, burada ikisi de birbirini tutturmuş puanların. İkisi de biri yedi buçuk, biri yetmiş beş. Bakalım biz kaç vereceğiz? Buyurun.
Evet, biz kaç vereceğiz? Ya genel olarak beğendiğimizden bahsettik zaten. Yönetmenlik açısından iyiydi, oyunculuk açısından iyiydi. Hikaye kurgusu O bahsettiğimiz çok fazla şeye girmemişti, ters köşe olaylarına. Genel olarak bence başarılıydı. Ben bu filmi beğendim diyorum ve dokuz puan veriyorum.
Ben giriyorum o zaman. Ben de filmdeki oyunculuğu, senaryoyu, aynı zamandaki vermiş olduğu mesajları beğendim. Bu yönetmenimizi seviyoruz zaten. Filmlerini de seviyoruz. Belki ilerleyen zamanda mister Vengeance'a da bakabiliriz bu anlamda. Filmden ben de hoşlandığımı söyleyeyim. sekiz puan veriyorum ben de.
Filmi özel kılan birçok farklı nokta var bence. Yani kurgusu, bunu size sunma şekli, sahne geçişleri, karakterleri kullanma noktası, hikaye anlatma şekli vesaire gibi çeşitlendirebileceğiniz müzikleri buna değinmedik. Mesela müzikleri de çok başarılıydı. Birçok açıdan yani ses yönetimi vesaire her şeye baktığınızda gerçekten çok özgün, orijinal, dikkat çekici bir yapım görüyorsunuz. İçerik hakkında da zaten anlatmaya çalışmış olduğumuz gibi toplumsal mesajlar, değinmeler, karakter gelişimi vesaire dikkat çekici, özgün bir yapı var. Yani kesinlikle pişman olmazsınız bu filmi izlediğinizden. Sanat işte böyle bir şey dersiniz kesinlikle. Konuşmadığımız eksikler vardı. Bu sebeple ötürü ben dokuz puan veriyorum.
Business'a katılıyorum kesinlikle. Çok kendine has bir yapısı vardı. Çok özgün bir anlatı vardı. Ben de bu açıdan çok beğendim. Müzikleri bak iyi hatırlattın. Onları da <laughs> çok beğendim. Belki ikinci kısımdan itibaren yaşanan durağanlık biraz ters tepmiş olabilir şahsım adına. Ama film kesinlikle izlenmeli. Kesinlikle listenize alın. Ben de sekiz buçuk veriyorum.
Ortalamamız sekiz nokta altı oldu.
Evet, zaten yedi nokta beşi ben beğenmemiştim <laughs> açıkçası.
Evet, yedi buçuk bence de az duruyor bunun için.
Haksızlık etmişler ya kesinlikle. Terbiyesizlik etmişler yani.
Evet. Ama oylama sayısı falan <laughs> oylama sayısı düşük.
Haksızlar. <laughs> Yükseliyor.
yetmiş sekiz bin oylaması var. Millet çok.
Hepsini teker teker.
Çok bilinmiyor mu acaba, o yüzden mi?
<laughs> Ya Oldboy'un gölgesinde kalmış olabilir belki o yüzden. Mesela Oldboy'a bakalım mı hemen?
Tabii mesela Oldboy'u izleyen adam direkt aa bunun diğer filmi neymiş deyip izlerse şey olabilir bunda.
Aynen evet. Mesela Oldboy'un
Altta kalabilir.
Beklenti düşebilir. Onda bir şaşırtıcılık da var mesela.
mesela,
Bunda demiş olduğun gibi düz gittiği için senaryo belki o anlamda da insanlar tatmin olmamış olabilir.
evet kesinlikle. İkinci kısımda biraz böyle bir şey vardı. Oldboy'un mesela puanını söyleyeyim size. sekiz nokta dört ve beş yüz altmış dört bin kişi oylamış. Yani acayip yani böyle arşa çıkmış. Hani o yüzden gölgesinde kalmış olabilir Lady Vengeance.
Ya ben kesinlikle Oldboy'a tercih ederim bu filmi yani. Ya şöyle bir şey var. Oldboy hani böyle listelere giriyor. İnsanlar konuşuyorlar. Şunu izledim mi Oldboy var bak bilmem ne konuşuyorlar tekrar tekrar. Ya o sebeple izleyen kişi de sanırım o bakış açısı biraz daha fazla puan verme eğiliminde oluyor diye düşünüyorum.
Ama ben tercih etmem ya. Oldboy'u ben yine tercih ederdim galiba.
Abi çok iyi Oldboy ama bence bilmiyorum ya bu yani şöyle çekim teknikleri açısından hikaye sunma şekli açısından çok başarılıydı o sebepten ötürü. Yoksa Oldboy da gayet başarılı ama
Ha, evet. Evet aslında doğru diyorsun. Bak şimdi ufak bir kıyaslamaya gittik ama Oldboy'daki hikayenin şaşırtıcılığı bence o sonundaki o vurucu
Tabii Oldboy direkt şey seni böyle paramparça eden bir film ya.
paramparça ediyor. Aynen.
Ya böyle acımıyor yani gerçekten işlediği konu ve o şey dediğiniz gibi şokla ulan ne oldu şimdi ben ne izlediğime geliyor.
Şak şak şak.
Biraz o onun etkisi var yani.
Aynen öyle. Onun etkisi var. Zaten halk bazında da böyle olmuş. Halk bazı <laughs> diyorum ama şimdi sekiz nokta dört.
Sen halk değil misin?
<laughs> Aynen.
Sen halka üstten mi bakıyorsun?
İşte halk bazında olduğum için daha çok beğendim. Mesela Metascore yetmiş yedi bu şeyi. Düşük yani sekiz nokta dört I M D B'si. Hani ben herhalde sekiz buçuk gene buna sekiz buçuk dokuz verirdim diyorum. Yani çok da uzatmayayım şimdi ama.
Ya zaten bu film eleştirmenleri kendini ne zannediyor abi? Yukarıdan bakıyorlar.
Vallahi oyun oynayamamış da film eleştiriyor.
<laughs>
İşte oyunlarda şey yapamıyor falan, rol yapamıyor da kalkmış.
Ya da çıkıp böyle YouTube'da bir şeyler diyorlar falan.
Aynen.
Kendilerini ne zannediyorsun?
YouTube'da işte hiç abonesi bile yok. on tane adam izliyor. Burada gelmiş konuşuyor işte. Yok Oldboy'u çok severim de.
Aynen. on yedi izlenmesi var burada oldboy yorum.
<laughs> Aynen.
Sen kimsin ya?
Sen kimsin ya?
Ya şimdi siz böyle geyik yaptınız da aklıma ne geldi? Şu meclisten geçecek olan yeni sosyal medya esat arasından sonrasında biz bu geyiği yaptığımız için yanlış bilgi verdiğimiz gerekçesiyle hapse girmeyiz değil mi?
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah.
Her şey için özür diliyoruz. <laughs>
<laughs> Ya Amerika'da neyse şimdi onu da şey yapmayayım şimdi kötü şeyler. Yayından sonra konuşalım arkadaşlar. <laughs> Evet, herkes kendine iyi baksın.
Evet, vedalaşalım biz kendi aramızda goy goya devam ederiz.
Evet. Herkes kendine iyi baksın. Güzel baksın. Hoşça kalın.
Kore sinemasına dikkat edin diyeyim. Oraya dikkatinizi verin yani.
İntikam için o kadar da uğraşmayın. Görüyorsunuz bir anda gelip geçiyor. O yüzden normal, huzurlu bir şekilde yaşamaya devam edin bence.
Bisiklet alın. Gideceğiniz yerlere bisikletle gidin. Hem sağlıklı hem ucuz ve sanatla kalın. Güney Kore sinemasını sevin.